Sevgili seyirciler, 006 Haber News kanalı olarak 2-3 gündür Mısır Konsolosluğu önünde İstanbul'da biliyorsunuz birçok yerli yabancı aktivistlerin, lokal, uluslararası televizyon ve medya kuruluşlarının, görsel ve yazılı kuruluşların bulunduğu gece gündüz vatandaşlarımızın ve aktivistlerin, programa iştirak edenlerin çadırlar kurarak Mısır'ın maalesef idaresinin, emniyet güçlerinin arasına katışan, katılan, iştirak eden, baltacı dedikleri, ellerinde satırlar olan, sopalar olan, pet şişelerle saldırılarda bulundular. Gerek Türk vatandaşlarımız, gerekse dünyanın birçok yerinden iştirak eden yabancı vicdanlı dünya halklarının üzerlerine saldırdılar. Birçoğunu yaraladılar. Bazılarının kafaları kanadı. Zor durumda kaldılar. Acil müdahale edilmesi gerekiyor. Hala da var. Satırlarla insanlara saldırdılar. Döverek otobüslere bindirip otobüslerle deport ettiler. Ve dolayısıyla birçok vahim olay yaşandı. Mısır hükümeti sınıfta kalmıştır. Refah kapısından biliyoruz. Açmadıkları veyahut sınırlara duvar çektiklerinden onların neler yaptığını biliyoruz ve bunları kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz. Ayrıca İran-İsrail çatışması devam etmekte biliyorsunuz. Kaç gündür? Üçüncü, bugün dördüncü gün. Burada bir istihbarat zafiyeti var mı diye sorulabilir. İsrail İran'a saldırdı ve kuvvet komutanları, birçok paşalar, üst düzey yöneticiler vurularak öldürüldüler. Fakat maalesef İsrail tarafından İran'ın müdahaleleri sonucunda bu tür paşaların, üst düzey yöneticilerin imha edildiğini, etkisiz hale getirdiğini göremedik. Burada bir istihbarat zafiyeti var mı diye insanların aklına soru geliyor. Buradan bunu da belirtmek isteriz. Bu savaşın, şu anda savaş diyebiliriz. Artık bu bir saldırı veyahut karşılıklı nabız yoklamayı geçti. Bayağı bir savaş söz konusu. Ama yine de biliyorsunuz tarihte, 2000 yıllık tarihte İran'ın Tam teşekküllü olarak İslam coğrafyasıyla ihtilaflar içerisinde olduğunu biliyoruz. Ama bir güven ortamı oluşuyor gibi görünüyor. Fakat yine de temkinli izleyerek seyrediyoruz. Sonucunu çok merak ediyoruz. Nereye doğru gidiyor veyahut başka bir yapay gündem söz konusu mu diye de tabii ki akıllara geliyor. Dolayısıyla hep birlikte izlemeye, olayları takip etmeye devam ediyoruz. Bakalım ne olacak? Ama biz yine gerek boykotlara, gerekse lokal ve uluslararası halklar olarak bu soykırımın karşısında durmaya devam ediyoruz. Basın yayın kuruluşları hakeza aynı şekilde. Bizler tüm basın kuruluşlarımızı global olarak dünya genelinde birlik olmaya davet ettik. Bu çalışmalar yapılıyor. Sultanahmet'te olsun canlı yayınlarla devam ediyoruz. Bakalım ne olacak? Hep birlikte izleyeceğiz ama dikkat edeceğiz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olunuz. Bizi izlemeye devam ediniz. Teşekkür ederim.